Hey millet, uzay dedektifleri! Bizim dünyamızın sadece bir ayı var. Ama Güneş sistemi harika aylarla dolu. Bazıları gezegenlerden bile daha ilginç. Okyanuslar, volkanlar, ters dönen aylar. En büyüleyici 5 ayın derinliklerine dalmaya hazır mısınız? Hadi başlayalım. İlk olarak, Europa, Jüpiter'in buzlu harikalar diyarı. Bu ay buzla kaplı ama bu buzlu kabuğun altında uçsuz bucaksız bir okyanus yatıyor. Bilim insanları, Europa'nın kabuğunun altında yaşam barındırabileceğine inanıyor. NASA'nın Europa Clipper görevini merakla bekliyoruz. Sırada, Titan Satürn'ün en büyük ayı ve kalın bir atmosfere sahip tek ay. Titan'ın atmosferi dünyanınkine benziyor, ancak su yerine metan ve etan göllerine sahip. Düşünsenize. Bilim insanları, buradaki yaşam potansiyeli ve hatta gelecekteki insan kolonileri olasılığıyla ilgileniyorlar. Şimdi, Io'dan bahsedelim. Jüpiter'in volkanik cehennemi. Io, Jüpiter'in muazzam yerçekiminin onu sıkıştırması ve ısıtması nedeniyle sürekli olarak volkanlarla patlıyor. Tıpkı kozmik bir düdüklü tencere gibi. Sonra, Satürn'ün bir başka ayı olan Enceladus var. Bu parlak beyaz ay, buzlu yüzeyinin altında sıvı su saklıyor ve devasa buz ve su buharı püskürtüyor. Cassini burada organik bileşikler bile buldu. Bu da onu dünya dışı yaşam arayışında en önemli adaylardan biri yapıyor. Ve son olarak, Triton Neptün'ün en büyük ayı, gezegeninin tersi yönde dönüyor. Bilim insanları, Triton'un bir zamanlar Neptün tarafından yakalanmış bir cüce gezegen olduğunu düşünüyor. Hatta sıvı nitrojen püskürten gayzerleri bile var. Bu aylar, Güneş sistemimizdeki başka dünyalar gibiler. Hangisini en büyüleyici buluyorsunuz? Europa'nın gizli okyanusu, Io'nun ateşli volkanları mı, yoksa Titan'ın metan gölleri mi? Yorumlarda belirtin. Daha fazla uzay macerası için beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki sefere kadar, uzay dedektifleri.